Merhaba millet, Ferhat Akbaş mini serisi başlıyor ve bu ilk videoda kendisiyle ilgili görüşlerimi şöyle genel bir çerçevede ifade etmek istiyorum. Daha sonraki videolarda başka konulara derinlemesine gireceğiz. Ancak şunu söyleyeyim, bu serideki bütün videoların içeriği Eczacıbaşı takım değerlendirmesi videosundan gelecek. Dolayısıyla eğer onu izlediyseniz burada yeni bir şey duymayacaksınız. İzlemediyseniz eğer o videonun da linkini aşağıya bırakıyorum. Evet, artık Ferhat Akbaş konuşmaya başlayabiliriz. Tabii bu zor bir konu çünkü Ferhat Akbaş'la taraftarlar arasında çok derin bir ayrım var ve bu kırılma sebebiyle de oluşmuş büyük bir nefret dalgası var. Bundan dolayı da biliyorum ki ben burada Allah belanı versin Ferhat demediğim sürece söylediğim her şey belli bir ajandayla ya da belli bir çıkar beklentisiyle söylenmiş muamelesi görecek. Bunu biliyorum çünkü böyle konuşan insanların sosyal medyada gördükleri tepkilerin farkındayım. Ancak oturup burada size bir samimiyet ispatına girecek değilim. Çünkü hem bunu yapmanın bir yolu yok hem de kimsede bir karşılığı yok. Yani debelenmenin de alemi yok. Ben burada Ferhat Akbaş'la ilgili gördüklerimi, değerlendirmelerimi kendimce ve olabildiğince açık bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bazılarına katılacaksınız, bazılarına katılmayacaksınız. Hepsiyle ilgili sizi yorumlara beklerim. Orada konuşalım. Bunun dışında da söyleyecek bir şey yok. Birazdan Ferhat Akbaş'a en çok yöneltildiğini gördüğüm başarısızlık, gençleri yetiştirememe ve kadro tercihleri eleştirileri üzerine bir şeyler söyleyeceğim. Daha sonra da Yasemin Güveli konusunu Ferhat Akbaş tarafından bir konuşacağız. Ancak başlamadan önce genel bir çerçeve çizmek ve Ferhat Akbaş'la ilgili genel olarak neler düşündüğümü söylemek istiyorum. Dediğim gibi daha sonra detaylara ineceğiz. Kendisinin kariyerini bir kelimeyle ifade edecek olsam herhalde bu erken olurdu. Ferhat Akbaş gerçekten de pek çok pozisyona çok erken getirilmiş bir isim. Mesela yanlış bilmiyorsam eğer baktığım sitede öyle yazıyordu. İlk baş antrenörlük deneyimi Türk milli takımında. Yani bu olmaz. Olmamalıydı en azından. Sonuçta bir insanın bir birikimle bir yerlere varması, hazır olmadığı görevlere getirilmemesi gerekir. Bir yerlere erken vardığınız zaman geride bir şeyler hep eksik kalıyor. Ferhat Akbaş da o eksikleri başına geldikçe, tecrübe ettikçe kendi yoluyla, yordamıyla tamamlayarak kariyerini sürdürüyor. Eczacıbaşı da onun bu seviyedeki ilk tecrübesi olduğu için bu seviyede başına gelebilecek şeyler şu anda geliyor. Ferhat Akbaş da bunlardan dersini çıkartıp kendini geliştirmeyi sürdürüyor. Bir kere bu kendini geliştirme halini takdir ediyorum. Onu baştan söyleyip kenara bir koyayım. Ondan sonra da şunu çok net olarak ifade edeyim. Eczacıbaşı taraftarının Ferhat Akbaş'ın bu gelişim sürecine tahammül göstermek gibi bir zorunluluğu tabii ki yoktur. Madem bu takımın hedefi şampiyonluk, taraftar şampiyonluk bekler. Ancak bir yandan da sanki her şey burada çok iyi gidiyordu, Eczacıbaşı kupalar üstüne kupalar yığıyordu da Ferhat Akbaş gelip her şeyi bok etti havasına da girmemek lazım. Sonuçta bu takımın atıyorum işte son 10 yılda kazandığı kupalar, başarılar belli.
Bir de kazanınca takım iyi, o yüzden kazanıyor. Kaybedince hoca kaybediyor bakış açısı da var. Ben açıkçası bunu da anlayamıyorum. Bu tutarsız bir tavır bence. Madem takım o kadar iyiydi ve kazanabiliyordu, bir zahmet geçen sene kaybettiği finalleri de kazansaydı o zaman. Tabii ki takım iyi olacak. Tabii ki büyük oyuncuları olacak. İyi koçla bunlar birleşecek ve başarı gelecek. Başarının başka bir formülü yok. En azından sürdürülebilir başarının başka bir formülü yok. Öteki türlüsü sürpriz bir denk gelmedir. Evet, 40 yılda bir böyle bir şey kazanılabilir. Onun dışında kazanan takımlara bakın. İyi kadro, iyi teknik heyet ve iyi yönetim üçlüsünün bir araya gelmesinden oluşan bir bütündür bu. Ne yani biz şimdi mesela Guardiola şampiyonluklarını Barcelona, Bayern Münih ve Manchester City'de kazandı diye ona kötü teknik direktör mü diyeceğiz? Ya da Phil Jackson onca yüzüğü Michael Jordan ve Scottie Pippen sonra da Shaq ve Kobe ile kazandı diye basketboldan anlamıyor mu diyeceğiz? Yani böyle bir mantık olabilir mi? Peki Ferhat Akbaş iyi bir baş antrenör mü? Ortalama. Ancak iyi olabilir. Çünkü hem yaşı daha çok genç hem de az önce söylediğim gibi kendini geliştirerek ilerliyor. Yani bence eninde sonunda iyi bir antrenör haline gelecek. Ancak inanıyorum ki Eczacıbaşı da onun için erken bir girişimdi. Bence biraz daha orta sıra takımlarda biraz daha fazla tecrübe kazanması, biraz daha eksiklerini tamamlayıp ondan sonra bu seviyeye çıkması daha doğru olandı. Ancak bu bir Ferhat Akbaş eleştirisi değildir. Çünkü Eczacıbaşı sizi çağırıyorsa koşa koşa gidersiniz. Bu Ferhat Akbaş'ı bu göreve getiren yönetime bir eleştiridir. Yönetim demişken de burada çok az bir durup müessese kulüplerindeki yönetim mantığından bahsetmek istiyorum. Çünkü anladığım kadarıyla taraftarlar özellikle o daha önce izledikleri sporlardan elde ettikleri bir takım alışkanlıklarla camialardaki yöneticilerin verdiği tepki ve reflekslerin aynılarını müessese kulüplerinde de görmek istiyorlar. Arkadaşlar, müessese kulüpleri ve camialar birbirinden tamamen ayrı organizasyonlardır. Camia dediğimiz şeyde, yani işte Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi kulüplerden bahsediyorum. Orada yöneticiler seçimle iş başına gelir, bir daha seçilmek isterler ve bunun için bir şeyler yaparlar. En kötü ihtimalle seçilemezlerse ve hatta takımları batırsalar bile alır ceketlerini giderler. Konu onlar için kapanır. Ancak müessese kulüplerinde yöneticiler maaşlı çalışan profesyonellerdir ve sonuçta işverenlerine karşı bir sorumlulukları vardır. O işveren de patron olur, yönetim kurulu olur, hissedarlar olur, artık her neyse. Dolayısıyla müessese kulüplerindeki yönetim şeması, karar mekanizmaları ve olaylara karşı gösterilen refleksler Camialardakinden tamamen farklıdır. Bu açıdan beklentileri biraz buna göre ayarlamak lazım gelir diye düşünüyorum. Mesela bence buradaki en büyük fark şu. Bu organizasyon içerisinde değerli olan şey ne sporcular, ne teknik heyet, ne de çalışanlardır. Buradaki esas değer Eczacıbaşı ve onun alt markalarıdır ve korunması ve hatta yükseltilmesi gereken esas unsur da bu markalardır. Bu takımdaki herkes öyle ya da böyle bu markaların temsilcisi, kamuya açık yüzleridir. Dolayısıyla bazı insanların tercihinde bu temsiliyetin nasıl yapılacağı da dikkate alınır. Eczacıbaşı voleybol takımını sadece bir sportif faaliyet olarak görmek biraz naif bir yaklaşım. Bu takım çok daha büyük bir operasyonun küçücük bir parçası. Ve tabii ki bu takımdaki her şey o büyük organizasyonun çıkarlarına göre ayarlanır. Ha bunu iyi yaparlar, kötü yaparlar, ben orasını bilmem. Sadece size işin mantığıyla ilgili bir şeyler anlatıyorum. Yoksa Eczacıbaşı yönetimi de çok şahane yapıyorlar, İyi ki Ferhat Akbaş'ı getirmişler falan demiyorum yani. O ayrı bir konu. Evet, mevzu bu kadar. Konuyla ilgili eleştiri, destek, ekleme, çıkartma, düzeltme neyiniz varsa yorumlara bekliyorum. Sohbeti orada sürdürelim. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Burada voleybolla ilgili pek çok içerik olacak. Kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Görüşürüz.